Burhanettin Duran, KATAR ziyareti ve Körfez'de yeni dengeler. Türkiye-Katar yedinci Yüksek Stratejik Komite toplantısı için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heyetiyle Doha'dayız. İlk altı toplantıda altmış iki anlaşma ve altı ortak bildiri imzalanmıştı. Bu Y S K toplantısında da iki bin on yedi ablukasından itibaren farklı bir zemine oturan Türkiye-Katar stratejik ortaklığı pekiştirilecek. Gündemin Kabil Havalimanı'nın işletilmesinden savunma sanayindeki işbirliğinin genişletilmesine, iki milyar dolar olan ticaret hacminin beş milyar dolara çıkarılmasından Doğu Akdeniz'deki dengelere ve Libya'daki seçimlere kadar çok sayıda konuyla yüklü olması şaşırtıcı olmaz. Üç gelişmenin ertesinde Erdoğan'ın Katar ziyareti üç önemli gelişmenin hemen ertesinde gerçekleşiyor. İlki Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri normalleşmesi. Birleşik Arap Emirlikleri Veliahtı Bin Zayed'in Ankara ziyareti ve Türkiye'de önemli yatırım yapma kararı vermesiyle hızlı bir ivme gösteren ikili ilişkilerde normalleşme. İkincisi, Fransız Cumhurbaşkanı Macron'un üç ülkeyi yani Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ı kapsayan Körfez turundan sonrasına denk gelmesi. Seçim dönemine giren Macron, uluslararası diplomaside öne çıkan lider profili sergileme çabasında. Biden döneminde A B D'nin bölgeden kısmi çekilmesinin oluşturduğu boşluğu gören Macron bu turunda Suudi Arabistan'la Lübnan arasındaki krizi çözme, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yeni silahlar satma ve Katar'a Afganistan'dan Fransızların tahliyesindeki yardımı için teşekkür etme amacındaydı. Abu Dhabi'nin on beş milyar dolara aşan seksen Rafale uçağı satın alması ve Suudi Arabistan'ın Yemen'deki rolünü eleştiren Lübnan Enformasyon Bakanı'nın istifası istediklerini aldığını gösteriyor. Gerçi Lübnan'daki ekonomik kriz ve İran etkisi Macron'un çözebileceği bir sorun gibi görünmüyor. Ayrıca Macron'un Cemal Kaşıkçı cinayetinden sonra Suudi Veliahtı Bin Selman'ı ziyaret eden ilk batılı lider olması gözlerden kaçmadı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin hesapları. Üçüncüsü, Birleşik Arap Emirlikleri Veliahtı'nın kardeşi Tahnun bin Zayed El Nahyan dün Tahran'daydı. iki bin on dokuzdaki tanker krizinden sonra Abu Dhabi ekonomik yatırımlar üzerinden İran'la yakınlaşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri önceki kriz alanlarına agresif müdahale ve Yemen, Libya gibi tarzını ne ölçüde dönüştürür henüz belli değil ancak şimdilik bölgedeki normalleşme trendinin en hızlı aktörü durumunda. Bunun kendisine diğer ülkelerin normalleşmesinde avantaj sağlayacağını görüyor. İsrail'le yakınlaşan Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'den sonra İran'la da ilişkilerini toparlama hamlesinde. Karmaşadan düzen arayışına. Körfez'in yeni denklemi hem ilişkileri toparlamayı hem de yeni savunma alımlarını birlikte yükseltiyor. Bölgesel aktörlerin son yıllardaki sert vekil çatışmaları ve rekabetle kan kaybettiği açık. Gerilimleri dondurmaları ve işbirliğine yönelmeleri küresel konjonktürün getirdiği belirsizlikleri ve büyük güç rekabetini daha iyi yönetmelerini sağlar. Ancak yine de bölge hala bir düzenden yoksun ve önemli aktörlerin rakip ilişkilerinin henüz oturmadığı stratejik karmaşa ve kafa karışıklığı halinde.
Fransa gibi Avrupa ülkelerinin yeni silah satışları, İran'la Suudi Arabistan arasındaki rekabeti hafifletecek mahiyette olamaz. İran'ın yürütülen nükleer müzakerelerden sonuç alması ya da almaması durumunda bölge ülkelerinin hesapları değişecek. Tahran'ın dronlarının, balistik füzelerinin ve Şii milislerinin Körfez ülkeleri için temsil ettiği tehditleri de hatırlamak gerekli. Körfez'de güvenliğin ve düzenin kurulması için asıl olan, bölge güçlerinin kendi aralarındaki normalleşme arayışını ortak çıkarları bulma yönünde geliştirmesidir. Türkiye'nin istikrar ve entegrasyon aktörü olarak Körfez'e olumlu katkıları olacağı açık. Birleşik Arap Emirlikleri ile yakınlaşma Katar'la ilişkileri etkiler mi? Türkiye tüm Körfez ülkeleriyle ilişkisini geliştirme niyetinde. Bunu yeni bölgesel denklemin zorunluluğu olarak görüyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşme, hatta Suudi Arabistan'la yeni bir döneme geçme, Türkiye'nin stratejik ortağı olarak gördüğü Katar'la ilişkilerini olumsuz yönde etkilemez. Aksine Körfez'deki güç denkleminde Katar'ın lehine olur. Ankara ve Abu Dhabi milli çıkarlarındaki farklılıkları ortak stratejik hedeflere yöneltebilecek bir işbirliği hafızasına, yani on beş Temmuz darbe girişimi ve iki bin on yedi ablukasına sahip.